Güne bir fincan kahve ya da çayla başlamayanımız herhalde çok azdır. Peki her sabah bize eşlik eden bu ritüel aslında bize iyilik mi yapıyor, kötülük mü? Yoksa cevap ikisi de mi? Gelin bu bölümde kafeinin ardındaki bilime dalalım ve bu sorunun cevabını hep birlikte arayalım. Şimdi olayın ne kadar büyük olduğunu anlamak için şu rakama bir bakalım. yüzde doksan. Evet, dünya genelindeki yetişkinlerin on tanesinden dokuzu her gün düzenli olarak kafein tüketiyor. Bu durum kafeini gezegendeki açık ara en popüler uyarıcı yapıyor. E hal böyle olunca onun etkilerini anlamak da hepimiz için çok daha önemli hale geliyor. Peki kafein tüketmek derken tam olarak neyden bahsediyoruz? Bakın bu tablo bize harika bir fikir veriyor. O sabah içtiğimiz bir fincan demleme kahve bize iki yüz miligrama kadar kafein sağlayabiliyor. Bir bardak siyah çayda bu rakam yetmişe düşerken bir kutu gazlı içecekte otuz kırk miligram civarında seyrediyor. Ve şu minicik enerji şatlarına sakın aldanmayın. Onlar da tek başına neredeyse bir fincan kahve gücünde. Madem bu kadar çok tüketiliyor, bunun bir sebebi olmalı. Kafeini bizim için bu kadar vazgeçilmez kılan ne? Gelin işin iyi tarafından, yani o hepimizin peşinde olduğu faydalarından başlayalım. Evet, kafeinin ilk akla gelen etkileri tabii ki bunlar. O sabah mahmurluğunu üzerimizden atması, bize uyanıklık vermesi, dikkatimizi toplamamızı kolaylaştırması, tepki süremizi hızlandırması, özellikle uykusuz bir gecenin ardından ya da zorlu bir işe odaklanmaya çalışırken resmen bir kurtarıcı gibi, değil mi? En karmaşık görevlerde bile performansımızı arttırdığını muhtemelen hepimiz tecrübe etmişizdir. Ama durun, hepsi bu kadar değil. Bizi uyanık tutması işin sadece yüzeydeki en bilinen kısmı. Asıl ilginç olan, bilimsel araştırmaların işaret ettiği daha derin ve uzun vadeli potansiyel faydalar. Yani buzdağının görünmeyen bir kısmı var. İşte şimdi işler gerçekten ilginçleşiyor. Bazı önemli çalışmalar düzenli kahve ve çay tüketiminin beynimizi Parkinson ve Alzheimer gibi hastalıklara karşı koruyabileceğini öne sürüyor. Bakın bu çok önemli. Mesela Parkinson hastalığı için tüketimle risk arasında ters bir ilişki bulunmuş. Yani daha fazla tüketim daha az risk anlamına gelebilir. Alzheimer için de küçük de olsa koruyucu bir etkiden bahsediliyor. Ve fayda listesi uzayıp gidiyor. Tip iki diyabet, karaciğer sirozu, hatta gut hastalığı. Araştırmalar kafein tüketiminin bu hastalıkların riskini düşürmesiyle de bir bağlantısı olabileceğini gösteriyor. Tabii bunlar şimdilik bir neden-sonuç ilişkisi değil ama görmezden gelinemeyecek kadar güçlü bağlantılar. Buraya kadar duyduklarımız kulağa harika geliyor, adeta bir mucize iksir gibi değil mi? Ama hikaye tabii ki bu kadar basit değil. Eğer olsaydı zaten bu konuyu şu an konuşuyor olmazdık. O yüzden şimdi madalyonu çevirip diğer tarafına bakma zamanı geldi.
Çünkü bilimde, özellikle de beslenme alanında cevaplar nadiren evet ya da hayır kadar nettir. Kafein konusunda da durum tam olarak böyle. Tablo biraz karışık, hatta yer yer çelişkili. Bu karmaşıklığı en iyi görebileceğimiz yerlerden biri de kanser meselesi. Kafein ve kanser arasındaki ilişki yıllardır araştırılıyor ama ortaya çıkan veriler adeta bir labirenti andırıyor. Net bir cevap bulmak gerçekten çok zor. Mesela şu akciğer kanseri muammasına bir bakın. Bazı analizler diyor ki kafeinli kahve içmek akciğer kanseri riskini artırıyor. Eyvah. Ama durun, işin içinde başka bir faktör var. Sigara. Çünkü kahve içenlerin sigara içme olasılığı da daha yüksek olabiliyor. İşte bu sigara faktörünü denklemden çıkardığınızda o korkutucu ilişki ortadan kayboluyor. Hatta bakın ne kadar ilginç, kafeinsiz kahve içmenin riski azalttığına dair bulgular bile var. Bilimde işte bu duruma karıştırıcı değişken deniyor. Yani iki şey arasında bir bağlantı var sanıyorsunuz ama aslında her ikisini de etkileyen gizli bir üçüncü faktör var. İşte kafein çalışmalarında sigara tam olarak böyle klasik bir karıştırıcı değişken. Bu yüzden bilimsel bir haberi okurken bu tür detaylara dikkat etmek çok ama çok önemli. Ve bu kafa karıştırıcı tablo başka alanlarda da devam ediyor. Mesela kemik sağlığı. Kahve bazı kadınlarda kemik yoğunluğunu azaltırken çay artırabiliyor. Ruh sağlığı. Kafein anksiyete ve panik atakları tetikleyebilir ama aynı zamanda depresyon riskini düşürdüğüne dair çalışmalar da var. Baş ağrısı. Gerilim tipi baş ağrısına iyi gelirken sürekli kullanım kronik migrenin sebebi olabiliyor. Yani tam bir bir o yana bir bu yana durumu. Peki şimdi birçoğumuzun bizzat deneyimlediği bir konuya gelelim. O sabah kahvesini içmeyi unuttuğunuz veya bilerek içmediğiniz bir güne hatırlayın. Nasıl hissetmiştiniz? İşte o hissin adı kafein yoksunluğu. Bu alışkanlığın da böyle bir bedeli var. Ve bu yoksunluğun oldukça net bir zaman çizelgesi var. Kafeini kestikten yaklaşık on iki ila yirmi dört saat sonra belirtiler yavaş yavaş baş gösteriyor. İlk iki bir iki gün içinde en şiddetli noktasına ulaşıyor ve bu can sıkıcı durum dokuz güne kadar sürebiliyor. Peki neler oluyor vücudumuza? Listenin başında tabii ki o meşhur zonklayan baş ağrısı var. Kafeini bırakanların yarısı bunu yaşıyor. Sonra yorgunluk, bitkinlik, sinirlilik hali, bir şeye odaklanmakta zorlanma, hani o beyin sisi denen her şeyin biraz bulanık göründüğü his var ya, işte o. Daha önce denediyseniz eminim bu liste size çok tanıdık gelmiştir. Yalnız burada önemli bir bilimsel detayı atlamamak lazım. Evet, bu yoksunluk belirtileri çok gerçek ve çok can sıkıcı ama tıbbi olarak, yani uzmanların kullandığı tanı kılavuzlarına göre kafein tam anlamıyla bir bağımlılık olarak sınıflandırılmıyor. Yani evet, çok güçlü bir alışkanlık, evet yoksunluğu var ama klinik anlamda bir bağımlılık tanımının bütün kriterlerini karşılamıyor. Tamam, iyi yönleri var, karmaşık yönleri var, bir de yoksunluk meselesi var. Ama en sonunda hepimizin aklına gelen o büyük soru, peki kafein ömrümüzü uzatıyor mu, kısaltıyor mu? Şimdi en nihai kararı verecek veriye bakıyoruz, tüm nedenlere bağlı ölümler üzerindeki etkisi.
Ve cevap oldukça şaşırtıcı. Onlarca büyük araştırmayı bir araya getiren bir analizden çıkan sonuç şu: eksi yüzde on altı. Yani günde yaklaşık dört fincan kahve içmek herhangi bir sebepten hayatını kaybetme riskini yüzde on altı oranında düşürmekle ilişkili bulunmuş. Evet, doğru duydunuz. Sayısız büyük çalışma hep aynı şaşırtıcı ama tutarlı sonuca işaret ediyor. Orta düzeyde kahve ve çay tüketenler hiç tüketmeyenlere kıyasla daha düşük bir genel ölüm riskine sahip görünüyor. Elbette burada başka faktörler de olabilir. Belki zaten daha sağlıklı olanlar kahve içiyordur. Ama bu yine de inanılmaz güçlü bir istatistiksel bağlantı. Ama tabii ki bu bir ne kadar çok o kadar iyi durumu değil. Bu koruyucu etkinin de bir sınırı var. Özellikle genç yetişkinlerde çok ama çok yüksek miktarlarda tüketim, yani haftada yirmi sekiz fincandan fazla içmek bu faydalı etkiyi tam tersine çevirebilir. Yani ne diyoruz? Her şeyin başı denge. Peki bütün bunlardan sonra ne anlamalıyız? Anlamamız gereken şey şu, kafein için herkese uyan tek bir doğru cevap yok. Bu tamamen size özel bir denklem. Genetik yapınız, yani vücudunuzun kafeini ne hızla işlediği, kahvenizin içine ne koyduğunuz, şeker mi, krema mı, sigara gibi diğer yaşam tarzı alışkanlıklarınız ve mevcut sağlık durumunuz. İşte bütün bunlar denklemin sonucunu değiştiriyor. Yine de genel bir çerçeve çizmek gerekirse, bilim dünyasının vardığı ortak sonuç şu. Sağlıklı bir yetişkinseniz günde dört yüz miligrama kadar, bu da yaklaşık dört fincan kahveye denk geliyor, kafein tüketimi büyük ihtimalle güvenli. Hatta az önce konuştuğumuz gibi potansiyel olarak faydalı bile olabilir. Ve son olarak sizi bir soruyla baş başa bırakmak istiyorum. O her gün tekrarladığınız kahve ya da çay ritüeliniz sizin için ne ifade ediyor? Gününüzü daha iyi hale getiren bir araç mı, yoksa onsuz güne başlayamadığınız bir koltuk değneği mi? Sanırım bu sorunun en doğru cevabı her birimizin kafeinle kurduğu o çok kişisel ilişkide gizli.